GGPro Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Bugün Minecraft Skywars'ın ilk bölümündeyiz arkadaşlar. İlk bölümündeyiz arkadaşlar. Bu arada 1.7'nin olduğu için bu arada şöyle sular böyle gözüküyor. 1.7 ananı satayım ya adam. Gördünüz şerefsizdi. Neyse. Tekrar başlayacağız ya. Adam şerefsiz abi, ben biliyorum. Oh, timsiz de yalnız. Şimdi böyle bir FPS yönüydü. Artık böyle biraz idare edeceğiz. Buradan aşağıda var değil mi? Yani arkadaşlar kasarsa kusura bakmayın. Yağmurdan dolayı şu anda oyunda yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Burada bir 7'de görüyoruz az önce. Şu bug'dan var. Neyse. Başka chest yok mu abi? Tamam, tam da yağmur yağdığın zamanı bulmak zorunda lazım. Tamam. Chest plate'imiz yok olsun. Şöyle arkadaşlar. Daha mantıklı değil mi? Evet. Neyse. Biz abi adamlar ortaya yardırmış. İnşallah bloklarımız biter ve alamazsınız. Yani öyle diyeyim. Sadece bu kadar. Hop. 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 Bir şey demiyorum. Böyle iki kere bala götürüyor öldürüyorum. Bittim böyle. Üçüncü el atın ya. Benim FPS'im nerede gerekiyor? Birisi onda. Evet. 6 FPS aldım, çok güzel. 13, 15, 20 biraz üzerinde sanırım. Yalnız sendeki bir FPS'i biz ne yapıyoruz? Oha, puffer evet. Onu ooo pantolon. Allah'ım ya. Yapma ya. Burada şuradaki şeyi alacağım. Bu arada ok. Süper. Yukarı çıktım. Oradaki şeyi alacağım. Hani. Ha, kasmasından dolayı abi ya bu olmuyor ya. Ne koyayım ya. Of, çık adam çık. Bok yapayım. Bunu da kasıyor zaten. Uuu, item çök. Bırakmam abi. 9 ok aldı artı olta. Bak.
Artık kaskı çıkar. Diamond şeyimiz olsa. Bot. Chestplate. Chestplate yeterdi. Başka yerden adamlar gidiyor. Oyun kasıp ölürsem bir şey demeyin. Ne yapalım, şansımıza yanlışlıkla. Yapacak bir şey yok. Neyse. Devam et abicim. Devam et, devam et, devam et. Kimi de oynuyoruz? Devam etmediği için bu arkadaşlar da sağ ol. Türksel'e. Türksel'e. Bilmiyoruz. Abi kim vuruyor ya? 3 tur ölüyorum amına koyayım. Yemin ederim yeter ya. Dördüncü el ya. Allah'ınızı seversiniz. Türk müsünüz? Hristiyan mısınız bilmiyorum. Yabancı mısınız bilmiyorum da. Lütfen şurayı adam gibi oynayayım ya. Yemin ediyorum. Yeter artık, sizden bıktım ben ya. Ne suçumuz var bizim? Amık oluyor. Amıklara bak. Amık çok. Neyse. Şöyle bir set alalım. Alıyorsa. Sıra alacağım yanına bilgisayarım ya. Şu anda çalışmıyor. Neyse. Ya şurada adam yok. Optifine yüklemeyi düşünüyorum. Ya abi niye yapmıyorsun ya? Ne güzel FPS'imiz 50'den 19'a düştü, 10'a düştü. Bir geliyorum. Her tarafı ya FPS çöküyor. FPS yok. Iron kılıç. Nasıl bir bot, hadi bot. Diamond karşıları neyse. Of. Yemeğimiz vardı ama olsun. Şeyi de alalım. Şöyle bir iron kılıç. Şunu da giydik mi? Tamam. Bizim adam orada anlaşılıyor. Güzel. Şu iron kılıcı da anlatalım. Şu kutuda giy. Şimdi iron kılıç atayım şimdi. Ama direkt geçemiyorum. Yaptılar orayı ya. Of. Ya zaten oha ya. Adamlar çok iyi var ya, her yer çökmüşler.
Böyle bir yerde. Burada blok sinirleri Skyblock başlamayı bilmiyorum. Yanlış şey koy. Abi ya yine mi siz ya? Ay yeter oğlum ya. Hı! Yemin ağzına sıçayım. Yemin ağzına sıçayım. Kim öldürse ben ağzına sıçayım. Bak. Şunu doğru görüşün ya. Bak bala bak ya. Dün akşam 5 kere kazandım. Bugün bir bok kazanamadım ya. Yemin ediyorum. Şansım varsa al şunu da. Bunu koduklarım ya. FPS'i bok gibi zaten. Şimdi şöyle yumurta kullanabilirim. Ben böyle blok koyacağım. Onun kastı için öleceğim çünkü. Bitti çünkü çöküşlerde. Oğlum salak yemin ediyorum. Of abi. Onun kasıp ölecektim ya. Hadi. Yağmur bitti mi? Yeah. Yağmur bitti FPS. Öyle belki. Olmaz. Şu yemek daha iyi. Ve orta ora. Bakayım nasıl düşüyorum ya. Sinirliyim abi yeter ama ya. Oyunda kasıyor. Ben orada shift'e basıp tutuyorum. Nasıl düştüm ya? Zıplamadım ya.
Neyse artık 6. oyunda yağmurun ağzını sıçayım abi. Ben Minecraft'ta yağmuru seviyorum ya. Yemin ederim. Normal survival serimize başladığımızda direkt tokudan falan yapacağım ben. Yağmur yağdığında. Oo, bir dakika. Lootla lootla lootla. Böyle. Şansımıza da yağmur da bitmedi ya. 7. ele geldik ama ne koyayım neredeyse. Kas kas. Bok gibisiniz zaten. Sal. Neyse. Orta şurası. Yemin ederim yağmur bitsin. Minecraft'ta en sevdiğim şey yağmur ya. Creeper'ları, zombileri falan bırak. Nedir? Bu nasıl iş? Abi hava açla. Yağmur yağmasın Allah'ım. Hadi FPS normale. Yes. Hadi FPS'in normale gelişini kutlayalım. Bak ya. Blok yetmiyor ki. Nereye gidiyor? Şurada bir reklam yapalım. Hop.
FPS normal gelmeyecek. Bir kere çöktüğümüz geri gelmiyor. Şöyle bir aynası çıkardık. Şu lavları falan var. Uuu, Golden Apple. Golden Apple. Golden Apple'ımı aldım. Bunu geri kalmadı aynı set için bizim diğer pantolonumuz. Bir bakalım. Yok. Border'a girelim. Orada dediğimiz yerde bir bok yok mu? Değil mi? İki chest için mantıklı yapmışsınız ya. Yine de beni bulamazdım ya. Video geçtim sanmıştım. Abi! Abi atacağım ya. Bana ne atacağım ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Daha çok Skywars istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. 2 like. Bir 2 like istiyorum sadece. 2. Sadece 2 ya da 3. 3 like. 3 like yeni video demek. Ya da 5 like. 5 like yeni video güle güle.